Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biliyorsunuz beşinci sınıf üniteleri yer değiştirdi. Konular biraz daha azaltıldı. Burada artık e, bu sene iki bin yirmi dörtten itibaren geometri ile başlıyoruz. Şimdi geometrik e, temel şekiller, işte nokta, doğru, ışın, bunlardan sonra üçgen ve çokgenler testi çözüyorum. Hazırsanız başlayalım. Burada ilk sorumuzda hangisi çokgen değildir diyor. Çokgen olabilmesi için biliyorsunuz böyle e, doğru parçalarından oluşması gerekiyordu. Yani kenarlardan herhangi bir eğim olmaması gerekiyordu. A şıkkında üçgen, B şıkkında bir dörtgen, D şıkkında arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş kenarlı bir beşgen. C şıkkında ise bakın şunlar düz ilerliyor ancak şurası dikdörtgen, yani dik gelseydi bir dikdörtgen oluşabilirdi. Ancak şu anda arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle bir eğik bir yarım çember tarzında bir e, yapı var orada, yani yarım çemberle birleştirilmiş, düz değil. Bu nedenle çokgen değildir. Bu soruda ise arkadaşlar çokgenin özellikleri var e, şıklarda. Hangisi yanlıştır diyor. Bakın bir kenarlarını e, öncelikle çokgen mi ona bakalım. A şıkkında hemen çokgen olarak kabul ettik ama bakın tamamen böyle düz kenarlardan oluşuyor. Az önceki sorudaki gibi bir durum yok. yedi kenarı var. Çokgendir. yedi kenarı varsa yedi köşesi vardır. Köşeler biliyorsunuz şu sivri noktalarımız arkadaşlar. Şuralarda da açılarımız olacak. E, yedi kenarı var, yedi köşesi var, yedigendir. altı kenarı vardır diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Burada kesme sorusu görüyoruz arkadaşlar. Bazen e, kendileri de çizgiyi çekerler ama nereden kesiliyorsa. Burada sizden istiyor. Şöyle K L tarafından ve L M şöyle arkadaşlar kesiyormuş. Elde edilecek çokgenler aşağıdakilerden hangisi olur? Bakın. Şöyle bir, bir, iki, üç ve dört kenarlı bir dörtgen görüyorum. Daha sonra şurada farklı bir renkle çizelim. Bir üçgen görüyorum. Şöyle dörtgen olduğu için dört yazayım. Üçgen üç. Diğer şeklime bakayım bir de arkadaşlar. Sarıyla çizeyim onu da. bir, iki, üç, dört ve beş tane kenarı var. Bu da nedir arkadaşlar? Beşgen. Üçgen, dörtgen, beşgen. Bursa cevabım.
Bundan önce belki arkadaşlar kenar, köşe bunları hani günlük hayattan da aşinaydınız ama köşegeni ilk defa görüyorsunuz. Köşegen, köşeden köşeye aslında çizdiğiniz köşeleri birleştiren doğru parçası. Dikkat edin. Kenarlar da köşeleri birleştirir ancak bu şeklin içinden geçecek. H noktası A B'nin üzerindedir diyor. Evet, görüyoruz. Aşağıdakilerden hangisi A B C D E F çokgeninin köşegenlerinden biri değildir diyor. Şimdi arkadaşlar E B'yi bir çizelim. E B doğru parçası şu şekilde. Bu bir köşegen mi? Köşeden köşeye çizdiğim için evet. B F'ye bakıyorum. B'den F'ye çiziyorum. Bakın yine köşeden köşeye. Bu da bir köşegen. B D'ye bakıyorum. Bu da bir köşegen. E H'ye bakayım. Zaten H noktasını e, karıştırmak için verdi bana. E H bakın arkadaşlar. Bunu hep yaparlar. Köşeden kenarın üzerindeki herhangi bir noktaya çizildi. Yani köşeden köşeye gitmedi. Dolayısıyla bu bir köşegen değildir. Yine bir köşegen sorusu arkadaşlar. Bazı noktalar var. Ee, çokgenimizin köşeleri A, B, C, D ve E. Bunlara dikkat edelim. Hangi iki nokta birleştirilirse oluşan doğru parçası A, B, C, D, E çokgenin köşegeni olur diyor. Şimdi A ile D'yi birleştirirsem ben ne olur? Bir köşegen oluyor. Yine de biz şıklarımıza bakalım. F ile L diyor. Bakın köşeden köşeye değil. Bu olmaz. C ile H. C köşe ama H kenar üzerindeki bir nokta olmaz. B ile K diyor. B köşe, K ise kenar üzerindeki bir nokta yine olmaz. Cevabım Aydın geliyor. K ve L noktaları verilmiş. Geniş açılı bir K L M üçgeni oluşacak diyor. Şimdi üçgen sorularına geldim. Öncelikle geniş açı ne, bunu bir arkadaşlar açıklığa kavuşturalım. Geniş açı doksan dereceden büyük açıydı. Geniş açılı üçgen diyorsa arkadaşlar üçgenimde doksan dereceden büyük bir açı var demektir. Buna göre K L M e, noktası ne diyor? Hangisi olamaz? K noktasının üç birim yukarısında. Şimdi K'nın üç birim yukarısına gideyim. Ve bir birim solunda. Şimdi bir birim de sola gittim. Şu şekilde diyor bir üçgen çizelim. Bakın K köşesi ne oldu? doksandan büyük bir açı olduğu için oldu. Hangisi olamaz diyor bana. Şimdi diğer şıklara bakayım. A olmuştu. K noktasının iki birim aşağısında, beş birim sağında. üç, dört, beş. Şöyle gittim. Bakın L'de bir geniş açı var. Hatta bu yüz otuz beş derecedir. Şöyle bir geniş açı var. Kolları bayağı bir açık bir üçgen bu da. Gördüğünüz gibi tekrardan. Bu da arkadaşlar bir geniş açılı üçgen. Devam ediyorum. C şıkkına bakacağım arkadaşlar.
A ve B tamam. L noktasının iki birim yukarısında, bir birim solunda. Burada bakın üçü de üç açıda şu anda doksan dereceden küçük. Bu bir dar açılı üçgen. Cevabım C geldi. Ama ben D'ye de bakacağım. L noktasının üç birim aşağısında, beş birim solunda. üç, beş şurası. Fark ettiyseniz K'dan kolları bayağı bir açtı. Şurası geniş açı. Bu da geniş açılı bir üçgen oldu. Cevabım Ceyhan. Evet arkadaşlar, böyle e, cümleler de verir. Çünkü e, kafanızda netlik oluşturamayabiliyor. İşte doksan derece ne, geniş açı ne. Hani e, bunlarla ilgili şimdi tam kafanızda netlik oluşturması gereken noktaları okuyacağım. Eşkenar üçgenlerin açılarından birinin ölçüsü doksan derece olabilir. Arkadaşlar üçgenlerin açılarına geçtim şu anda farkındaysanız. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Eşit kenarlar eşit açıları göreceği için yüz sekseni üçe bölüyorum. Her biri altmış derece gelecektir. Yani bu değişmez. altmış yetmiş olmaz. Anlaşıldı mı? doksan olmaz. Bu kesin. Hani e, dar açılı üçgendir eşkenar üçgen ve her birinin açısı altmış derecedir. Farklı bir açı beklemeyin. Bu yanlış. Geniş açılı üçgenlerin iki iç açısı geniş açı olamaz. Şimdi aslında az önce de bahsetmeyi düşünmüştüm bu konudan. Geniş açı dediğiniz açı doksandan büyük. E, üçgen iç açıları toplamı yüz seksen derece. Sizin bir tane doksandan büyük bir açınız varsa mesela doksan bir derece olsun. Geriye iki açının toplamı seksen dokuz derece kalıyor. Yani toplamları seksen dokuz. Nasıl birisi doksandan büyük olabilir? Olamaz. Dolayısıyla iki iç açısı geniş açı olamaz. Doğru. Yalnızca bir açı geniş açı olabilir arkadaşlar. Geniş açılı üçgenler eşkenar üçgen olabilir. Hayır, eşkenar üçgende her bir açı altmış derece, doksandan büyük bir açı yok. Dik açılı üçgenler ikizkenar üçgen olamaz. Dik açılı üçgenler arkadaşlar, bakın şöyle mesela bir tane örnek verelim. üç, üç olsun. Yani neden olamasın? Sadece kenarları dik kesişecek. Eşit uzunlukta olacak. Olamaz diyor. Bu da yanlış olur. Cevabım Bursa. Bize dar açılı üçgeni soruyor arkadaşlar. Yani üç köşesinde de arkadaşlar doksan dereceden küçük açı bekleyeceğiz. Şimdi burada arkadaşlar K, L, M, A ile başlıyorum. K'dan L'ye çizdim. L'den M'ye. Şurada bakın şu dik doksan derece. Farkındaysan doksan dereceden küçük. Burası tamam. Şimdi şöyle gidiyorum. E bu zaten şöyle olsaydı doksan olacaktı. doksandan küçük. Burası da arkadaşlar bakın. Şurası kırk beş derecedir. Birazcık daha geçmiş. Şöyle olsaydı doksan olacaktı. Şurası siz daha küçük olduğu için bu da doksandan küçük. Dar açılı üçgen A'da buldum.
Hangisi dar açılı üçgendir diyor. Bakın şurada A şıkkında bir geniş açı görüyorum. Bu geniş açılı üçgen. B'de doksan derece görüyorum. Bu dik açılı üçgen. C'de gene kolların çok açıldığını görüyorum. Bu da geniş açılı üçgen. D'de ise bakın dar açı, dar açı ve dar açı görüyorum. Az önceki sorudakine benziyor. Cevabım Denizli. onuncu soruda benden bir ikizkenar üçgen oluşturmamı istiyor arkadaşlar. Şimdi burada P'yi seçersem ben bakın. P'yi seçtiğimde şöyle çizersem hepsini görün. Burası üç birim. Burası bire dörtlük bir kenar. Bu da ise arkadaşlar e, dörde dörtlük bir kenar. Yani hiçbiri birbirine eşit değil. P gitti. Geldim R'ye. R'den çiziyorum. Şu çizdiğim bire dörtlük. Bu arkadaşlar e, sayın bir, iki, üç, dört, beş birim. Burası ise dörde dört. Yani hiçbiri arkadaşlar e, ikiz olmadı. S'ye geldim. Şöyle çizeyim. bire iki, dörde dörtlük bir kenarım var. Bir de şu var. Bakın hiçbirinin birbiriyle alakası yok. Burası da ikiye beşlik bir üçgenin kenarı. Yani bu da olmadı. Temizleyelim. Şimdi asıl şıkkımız demek ki T, ona bakalım. dört birim şöyle, dört birim sağa gidiyorum. Bu hatta bir ikizkenar dik üçgen oldu. Bakın dört birime dört birim ikizkenarlar bunlar. Şurası doksan derece. Cevabım Denizli. Evet, hangisinin köşegeni yoktur diyor. Şimdi bakın, köşegeni olmayan çokgenimiz bizim üçgen. Neden? Köşeden diğer köşeye çiziyorum, kenar oluyor. Köşeden diğer köşeye çiziyorum, kenar oluyor. Yani e, bir köşe daha gerekiyor en az. Dolayısıyla cevabım Aydın. Burada arkadaşlar bir sınıflandırma sorusu var. Üçgenleri dikkat edin, neye göre sınıflandırmanızı istiyor? Açılarına göre mi, kenarlarına göre mi? Burada kenarlarına göreden bahsediyor. Neydi? Eşkenar, çeşitkenar, ikizkenar. Üç tane sıralamamız vardı. Şimdi burası bakın ikizkenar. Burası ikizkenar. Bu şıkta da ikizkenar üçgen görüyorum. Ancak C şıkkında ne var? altı, sekiz, on. Bu aslında bir aynı zamanda dik üçgen, ileride göreceksiniz. Bu arkadaşlar kenar uzunlukları birbirinden farklı olduğu için bir çeşit kenar üçgendir ve diğer üçgenlerimizden farklıdır. Testimiz bu kadardı arkadaşlar. Diğer testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.